Nereden esti de çaldın kapımı?
Yangını söndürmeye geldim Hatice abla.
Ay! Ay canım! Söndür ateşimi Yunus!
Nalet Hatice. Nalet olduğun kadar da azgın olduğunu unutmuşum. Nereden ettim o lafı? Uzak dur. O anlamda söylemedim.
Bırak şimdi konuşmayı. Önce yangınımı söndür. Sev beni Yunus'um, sev. Sev beni.
Ya. Tövbe tövbe. Ben sana buraya bir teklife geldim.
Ne teklifiymiş?
Evlenmek ister misin? Bizim Cennet Mahallesi'nde Deli Kadir diye biri var. Tam sana göre.
Ciddi misin? Nasıl olacak bu iş?
Ben sizi karşılaştıracağım Hatice abla. Kendiniz tanışacaksınız. Yalnız bu işin içinde benim olduğumu kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Tanışmıyoruz bile.
Tamam.
Hazırlan o zaman, çıkıyoruz. Ben sana yolda yapman gerekenleri anlatacağım.
Tamam.